Bilseydik acaba benim gözyaşımdan nasıl bir çocuk olurdu diye merak ettim. Çünkü gözyaşı tasa, acı, keder, sıkıntı, dert, neşe, surur, sevinç. Demek ki gözyaşı su değil. Libasa ve elbiseye bürünmüş halet-i ruhiyemdir. Ötekisi bedenimden akıyor, gözyaşı ruhumdan akıyor. Aynı ruhum olurdu. Ve ondan dolayı gözyaşı silinmiyor. Su siliniyor. Gözlük sahipleri. Teriniz buradan içeriye giriyor. Gözlüğü silebiliyorum ben. Ben denediğim için söylüyorum. Buradan oraya Allah bana, bana nasip etti bu manayı. Baktım ter buradan akıyor. Sildim. Yağmur geliyor. Gözlüğümü siliyor. Lavabodan su sıçrıyor. Siliyor. Ulan gözyaşım oluyor da gece işte gündüz işte dertleriniz oluyor, mana oluyor vesaire. Maneviyat oluyor, günahın oluyor. Ağlı, ağladığın zaman göze te, gözlüğe temas ederse gözyaşı kuruyunca öyle bir leke oluyor ki gözlük beziyle silemiyorsun. Silinmiyor. Çıkmıyor. Gözyaşında insan var. Su siliniyor. Su hadiselerdir. Hadiseler silinir, insan silinmez. Silinemez. Gözyaşı su değildir. Halet-i ruhiyedir. Halet-i ruhiyenin elbisesidir. Anlıyor musun? Gözyaşı su değildir. Ee, ötekisi de su değildir insan. Peki benim ruhumdan çıkan su ruhumu dışarıya temsil ediyor da ağzımdan çıkan kelam senin kafanı, rahimi burasını döllemiyor mu? Bir ders dinliyorsun, iyi bir haber duyuyorsun, kötü bir haber duyuyorsun. Bak bu da rahim. Görüyor musunuz rahim? Dölleniyor. Ağzımdan çıkan kelamla dima dölleniyor. Bunu Kur'an lisanında Meryem. Döllenen Ruhul Kuddüs. Kelam. Vahiy Ruhu Kuddüs. Oluşan çocuk İsa. Ağızdan çıkan İsa Ruhullah. Ruhları, ruhları diriltiyor veya ruhları öldürüyor. Peki Bu gözyaşı, bu su vesaireler beni karşıya taşıyor da baktığın zaman buradan girdi ses. Buradan giriyor oradan. Peki gözde bir delik değil mi? Ha, baktın harama, içeriye bizzat kendisidir. İçeriye girip icraat yapıyor. Çünkü insan, yani kadın insandır. Güneş değildir. Güneş nim nuranidir. Kadın tam nuranidir. Yani ruhu. Onun ruhundan o andaki düşünceleri, kalplerinin dalgaları. Tamam mı? O empati diyorlar. Tamam mı? Telepati diyorlar. Ee, bir de şey diyorlar böyle. E, yok içten dürtülerek hareket ediyor diyorum ben.
Sempati.
E, içgüdü ile karşı etkiliyor. Peki beşerin yaptığı cihazda yanaşıyorsun kapıya, kapı açılıyor. Gözüne bakılarak cihaz açılıyor. Sese bakılarak telefon açılıyor, bilgisayar açılıyor. Yanına gidiyorsun böyle tak diye cihaz açılıyor da beşerin yaptığı bir şey. Allah'ın yaptığı bu ruhla karşıyı ruhu açmıyor. İçeriye giriyor işte. Diyor ki beşerin diyor nereden türedi bu toplum? Hırçın, doyumsuz. Veriyorsun İstanbul'u, memnun değil. Yok. Hırçın değil mi? Saldırgan. Bu beşerin ruhu nereden türedi? Hırçınlaşmış beşerin ruhunda şu suretler denilen küçük cenazelerin, mütebessim meyitlerin rolleri pek azimdir. Hem müthiştir tesiri. Şimdi anlatacak esas, dinleyin şimdi. Esas şimdi anlatacak.
Hasan Hoca diyor, hadis okudum geçen gün abi. Çalgılar diyor insanın diyor ahlakını tahrip eder.
Çalgılar.
Hı hı.
Bak.
Ses o da yani.
Ses o. Suret de değil. Memnu heykel suretler. Yasaklanmış heykel suretler. Niçin yasaklanmış? Çünkü ya zulmü mutacir. Yani zalimin zulmünü dönmüş, simgelemiş. Heykel o. Zalimin simgesidir o. Ya mütecessit riya. Resim. Mütecessit. Cisimleşmiş riyakar. Ya müncemit hevestir. Donmuş hevestir. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun altına çiziyorum. Şu anda okuyacağım. Lütfen bir dikkat dinleyin. Sakın uyumayın şimdi şu anda.
O resimler diyor, resimler veya heykeller, suretler ya tılsımdır. İki nokta üst üste celbeder o habis ervahları. İki nokta üst üste ne demektir Faruk?
Açılımını yap.
Açılımı. Diyor ki üstad, ya tılsımdır. Heykel ve resimler. Baktı karama. Kadın geliyor. Neymiş diyor üstad? Tılsımdır bu diyor. Ne tılsım ustadım? İki nokta üst üste. Celbeder. Celbeder habis ervahları. Onu içine alıyorsun. İçine giriyor senin bak. Tılsım, ya tılsımdır. İki nokta üst üste. Tılsım nedir? Ondan çıkan parçaya, yani güneşten çıkan parçaya foton deniliyor. İnsandan çıkan parçaya timsali sureti ve kendi hasiyetine sahip olduğu için tılsım. Adama ben Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim öfürüyorum, tesir ediyor. Suya okuyorum, tesir ediyor. Suya, bunun yanında bir şey konuşuyorsun, su değişiyor. E benim şeyim, suretim değişmeyecek. Seni değiştirmeyecek, öyle mi? Ya tılsımdır. Ne demek ustad? İki nokta üst üste sabret diyor. Ce, ne yapar? Celbeder o habis ervahları. İçine alıyor. İçine alıyor. Yani her baktığınız haram sizi aktif edecektir. Unutmayın. Peki baktığınız bir resim, televizyon ya canlı da değil. Televizyondaki resim şehveti aktif etmiyor. Seyrettiğiniz kavga gürültüyü bizim böyle heyecanlandırmıyor. Ama film, resim. Peki o ölüdür o resim televizyondaki. Seni şehvetini, gadabını aktif ederse, şehvetini, gadabını aktif ederse veya hayal, mutfaktasın, iş yapıyorsun, iş arabadasın, iş yerindesin, hayal kurdun birisini düşünüyorsun. Ya ga- gadaplanıyorsun, ya şehvetleniyorsun, ya merhamet alıyor ya veya geliyorsun öyle. Tesir ediyor mu etmiyor mu? Hayal ya. Karşındaki hayal değil. Seni nasıl etkilemez? İçeriye gider, celbeder, içeriye alır. Harbi, habis ervahları. O yayıyor mu? Yayıyor. Yayın istasyonudur. Kastamonu altmış altıda bak yayın istasyonu.